Hepiniz hoş geldiniz. Sanırım hepimiz teknolojiyi tekno ve loji olmadan söyleyemeyeceğimizi biliyoruz. Tekko'nun en yeni ve en parlak çalışanı daha fazlasını anlatacak. Profesör Utonium.
Teşekkür ederim Bayan Likosi. Teko'dan geliştirdiğim teknolojiyi kullanarak bu güç takımını yarattım.
Takım mı?
Bu takımı giyen kişi çok hızlı koşabilecek. Yok edilemez. Üzerinize oturur. Ayrıca bu minik bin voltluk pille çalışıyor. Bu kıyafet için özel tasarlandı.
Vay canına.
Kayda gir, kayda gir.
Ha, bunu geç bakalım beri.
Bravo! Bu takım bir harika profesör. Şimdi kusura bakmazsanız buradan ben devam ederim.
Ha?
<laughs>
Bayan Likosi, ne yapıyorsunuz?
Bayan Likosi ha? Ben bayağı...
Yanılıyorsun.
Siliko!
Aa!
Profesör! Siliko, profesöre niye bunu yaptın? Bayan Likosi nerede?
Bayan Likosi yok. Hatta burada kimse yok. Hiç kimse.
Pazartesi işte, öyle değil mi?
Trent, hayır.
Sanırım bu takımı denesem iyi olacak.
Hiç sanmıyorum. Sen şunu bir dene. Au! Oh.
Süper hız.
Hey güç takımı, güç kaybetme zamanı. Aa, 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 aa.
Yok edilemez kumaş. Üstünüze oturur. Harika bir seyirciydiniz ama bu sunumu sona erdirmenin zamanı geldi artık. Ha?
Neler oluyor?
Kim var orada?
Kızlara zarar vermene izin vermeyecek tek kişi. Babaları.
Profesör!
Sen. Ama seni bayılttım.
Hologram kullanabilen tek kişi sen değilsin. Bir süredir peşindeydim Siliko. Komik şakalarına iltifat etmek için Trent'in bölmesine gidiyordum ve bilgisayarında şüpheli bir dosyaya rastladım. Sonra mutfakta Trent'i hazırlıksız yakaladım. Hey Trent, hızlı düşün.
Bir gecede eve gidiyordum. Ah, geceye geç kaldın demek.
Hepimiz hologramız ve Bayan Likosu ile Siliko'da. Pazartesi işte, öyle değil mi?
Şimdi buna bir son vereceğim.
<laughs> Sen mi? Sen sadece beceriksiz bir bilim insanısın ve takım bende.
Hayır, ben babalarıyım. Ve kendi takımım var. Birkaç geliştirme yaptım.
Aa, bu süper olacak.
Benim kızlarıma bulaşamazsın. Onlar benim her şeyim. Hep onların yanındaydım. Ve her zaman yanlarında olacağım.
Kızlar, belki bu projeye yanlış taraftan bakmışızdır. Ne dersiniz?
Veli günü. Bugün veli günü.
Aa, Evet, sırada son video sunumumuz var.
Teşekkürler Bayan Keane.
Size niye bizim babamızın en harika olduğunu göstereceğiz.
Babamızla birlikte hissederiz güvende. İhtiyacımız olduğunda o hep bizim yanımızda.
Biz niye hiç sahile gitmiyoruz baba?
Ya, karışık bir durum oğlum.
Kızlar, dünkü harika görüntüler nereye gitti?
Aa, kullanmamaya karar verdik.
Evet, o şeylerin seni harika bir baba yapmadığını anlamış olduk.
Seni harika bir baba yapan bizim için yaptığın diğer küçük şeyler.
Aa, sizi çok seviyorum kızlar.